Herkese merhaba. Dünyanın Enleri sekizinci videoda bugünkü konumuz dünyanın en önemli arkeolojik buluntularından biri sayılan Toprak Askerleri Ordusu, yani Terakota Savaşçıları. İlk Çin İmparatoru Qin Shi Huang'ın mezarında bulunan terakota askerleri bin dokuz yüz yetmiş dörtte tesadüfen bulunur ve bu ordunun mezarı koruduğuna inanılır. Milattan önce iki yüz elli dokuz ve iki yüz on yılları arasında yaşayan ve on üç yaşında imparator olan Huang, ilklerin imparatoru olarak anılır. Ülkesini diğer kavimlere karşı koruyabilmek için Çin Seddi'nin inşasını başlatır. Sadece başlatır çünkü seddin bitmesi iki bin yıldan fazla sürer. Çin'in ilk merkezi bürokratik devlet düzenini kurar ve yeniliklerin kalıcı olabilmesi içinse halkına karşı çok katı bir tutum sergiler. Tıp, tarım ve kehanet eserleri hariç tüm kitapları yaktırır. yedi yüz bilginin ise başkentte canlı gömülmesini emreder. Sonsuza kadar yaşamak uğruna çeşitli yöntemler deneyen imparator sonunda ölümsüzlük iksirine ulaştığını zanneder. Fakat bu iksirdeki civa zehirlenmesinden kırk dokuz yaşında hayatını kaybeder. Ve artık onun inanışına göre yaşamı boyunca öldürdüğü insanlar intikam için peşinde olacaktır. İmparator henüz hayattayken başlanan mezarının inşası otuz küsür yıl sürer ve inşaatta yaklaşık yedi yüz bin kişi çalışır. Dörtgen şeklindeki mezar üç yüz elli metre uzunluğunda üç yüz kırk beş metre genişliğindedir ve yetmiş altı metre yüksekliğinde toprak bir piramit şeklindedir. Aynı zamanda dünyanın en ilginç anıtsal yapılarından biri olarak kabul edilir. Kazı alanında çoğu hala toprak altında sekiz bini asker, yüzlerce at ve savaş arabası olduğu tahmin edilir. Hepsi ayrıntılı bir şekilde el yapımı olan asker heykellerinin boyları yaklaşık iki metredir. Her birinin yüz ifadesi, saç stili, silahları ve zırhları farklıdır. Bu nedenle her bir heykelin farklı bir kişiliği ve özelliği vardır. Ve askerler arasında en uzun boyun generallere ait olduğu tahmin edilir. Orijinal renklerdeki heykellerin havayla temasının ardından renkleri kaybolmuştur. Ve uzmanların açıklamasına göre askerlerin yüzündeki verniğin bile on beş saniye havayla temasının ardından soyulmaya başlandığı açıklanmıştır. Ve askerlerin sergilendiği müze ise dünyadan ziyaretçi akınına uğrar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirasları listesine alınmıştır. Dünya tarihinin en büyük keşiflerinden biri kabul edilen bu arkeolojik alan iki bin küsur yıldır hala sırlarının çözülmesi için bekler. Dünyanın Enleri videolarının devamında görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.